Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine Süt Adam'la beraberiz. Kendisi beni kırmayıp geldi sağ olsun.
Ne demek, rica ederim canım benim.
Bugün sizlerle farklı bir konseptle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün iki maç kadınlar vs erkekler yapacağız. İki maçta iskelet ve goblin yer yapacağız. Cezamız da fitness cezası arkadaşlar.
<laughs>
Kaybeden dips, şınav ya da barfix'ten bir tanesini yapacak.
Aynen. Bugün antrenmandan çıktık bu arada.
Evet bugün biraz şeyiz, yorgunuz ama olsun.
İkimiz de. Sen ne çalıştın?
Ben bugün sırt ön kol çalıştım. Sen?
Ben bacak çalıştım, yürüyemiyorum.
O bacak sıkıntı değil ama işte çünkü üst tarafa bir vuruş yok. Olan bana olacak gibi. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. İlk oyunumuzu atalım isterseniz.
Onları temsil edeceğim.
Ben de erkekleri seçtim arkadaşlar. Onları temsil edeceğim. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. Ama kadınlarımız da kazanırsa hiçbir sıkıntı olmaz. Onlar da bizim başımızın tacı.
<laughs> Hemen orada bir şey de verdi mesajı.
Orada hemen bir toplumsal mesajı verdim.
<laughs> Kadın düşmanı prens.
Hayda.
Centilmen olmayan prens.
Oğlum kadına şiddete hayır arkadaşlar. Ama oyun bu, yapacak bir şey yok yani.
Şöyle bir gidelim o zaman. Vay, büyücü almış. Bu arada koç binicisi kadınmış. Onu ben de yeni öğrendim.
Sağlık olsun.
Yani yeni öğrendim dediğim, ben videoyu, ya bu kadınlarla oynama videosu yapmıştım yıllar öncesinde.
Oh aldı vallahi.
1,5 yıl oldu. Yazmışlardı. Koç binicisi de şeymiş. Yani cinsiyeti kızmış.
Sesinden anlaşılıyor sanki azıcık.
Ben erkek sanıyordum bu arada. Yani biraz da erkek gibi düşünüyordum ama değilmiş.
Erkek Fatma'ya benziyor zaten.
Yani <laughs> öyle de olabilir.
Sen şuraya gel bakayım. O ölmesin lan. Ya.
Şifacımız var. Canım şifacım. Yalnız sen her atak kartını da almışsın bu arada.
Yapacak bir şey yok baba. Biz bir şey dedik mi? Defans erkek diye bir şey dedik mi? Demedik değil mi?
Kanka ondan demiyorum zaten. Onun onunla alakası yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video içi kışkırtma arkadaşlar. Üst adama kışkırtma yaptık. Çok tehlikeli oldu. Evimizi üste bastırdı falan demesinler.
Evet. Şu an Alpay <laughs> 971'e kadar düştü Alpaycım.
Ne kadar şey varsa,
Ne varsa.
barbar varsa hepsini aldım. Oğlum biz niye vuramadık hiç lan? Oğlum erkekliğiniz biter lan, erkekliğiniz biter.
Ya süt adamı oynuyorsun.
Bel kanlı bir adamın içeceği bir şey değil.
Süt adamla karşı oynuyorsun şimdi yani daha ötesi var mı? Biraz kendimi dövdüm yani. Burada süt adam var.
Oğlum o niye onu öldürmedi? Bak çok tilt oldum şu an ha.
Şöyle de yapalım.
Hala atıyor arkadaşlar ya. Hala atıyor ya.
5 yani maç devam etse hala gol atmak için üstüne geliyorlar.
Koş. Elit Barbar'ı da almış. Tam senlik kartlar.
Barzo destesi kardeşim.
Şöyle de yapalım. Koruruz onları.
Hiçbir şey olmaz.
Aynen aynen.
Lan oğlum sen onları alırsın, ben sana güven... Allah.
Sen güvenme bence çok fazla. Tamam, ana kuleyi açabilirsin. O kaçar bu arada.
Es.
Vurur da.
Gör.
Şöyle de yaptık.
Ya tüm dengeler yine bunlara kalmış arkadaşlar.
Kadınların gücü adına.
Vallahi billahi öyle oldu ya. Dur kardeşim geçme.
O vurur.
Bir saniye geçme.
Rahat vurur o. Aynen.
Neyse arkadaşlar bu maç galiba biz kazanacağız.
Aynen aynen. Evet Alpay, sen şimdiden ne yapacağını bir düşünmeye başla bence.
Sağlık olsun, kadehler de olsun. Ben kaybederken hazırım. Kardeş.
Çekçi oradan vurur mu?
Daha vurur mu diyor kardeşim, adam kazanmış.
Vurdu.
Koç binici moç binici atıyor.
Büyüm yok ki. Tutabilirdin yani böyle çok savunma yapsan.
Neyse neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun. Biz bir cezamızı çekip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün şimdi cezamı çekmeye geldim. Aslanlar gibi cezamı çekeceğim.
Beter ol.
Hayda. Neyse arkadaşlar şimdi 10 tane dipsimi yapacağım. Erkek adam gibi 10 dips sözümü verdim, yapacağım.
Evet, kadınların gücüyle dips yaptırdık.
Arkadaşlar. Oğlum kadın madın ne?
Falan filan deme yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yiğitler gibi yaptım. Ben cezamı çektim. Benim için ödül oldu aslında. Çünkü bildiğiniz gibi sporcu adamız yani.
Tabi tabi, kesinlikle öyle olmuştur.
O zaman oyuna devam edelim.
Evet, ikinci maçta yine yenmek için maça girdim.
Baba sonucu belli mi? Ben bunu anlamadım ki yani.
Yalnız ben kraliçeyi önceki maç hiç kullanmadım.
Harbiden kraliçe mi vardı sende?
Var.
Dayı şöyle bir şey yapalım. İkili tehdit misali. Ama vursun, sıkıntı değil.
Ya sanki sutadam destesi oynuyorsun Alpay, sıkıntı değil diyorsun bize.
Sen bize şimdi saygısızlık mı yapıyorsun?
Sıkıntı değil, sıkıntı var.
Arkadaşlar her beğeni sutadama yuh demek. Gördüğünüz gibi gerçek yüzü, sutadamın gerçek yüzü. Burada bize küstahlık yapıyor. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar bu arada. Adam çok kral bir insan.
Vurur o.
Hala vurur diyor. Oğlum hakikaten yandan geliyor. Cristiano gel.
Cristiano gel.
<laughs> Köpek çağırıyor sanki.
<laughs>
Hayır bir de Cristiano gel diyor, gel.
Öndeyiz.
Bir yerden tanıdık geldi bu. <laughs>
<laughs> Oo vurdu vallahi vurdu, aldık.
Yalnız elimde Valkyrie yok. <laughs>
Hadi lan orayı biz madenciyi alırız ya.
Arkadaşlar Alpay Adanalı Ronaldo'yla benim dikkatimi dağıtıp <laughs> yalnız geliyor.
<laughs> Vallahi. Puh. Lan
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
nasıl ölmedi o?
<laughs> Evet çok kötü.
Oğlum bu nasıl ölmedi?
Yalnız internet gitti benim. Ya böyle bir şey var mı?
Ya ne iki saniye internet gitti sanki bir şey oldu ya.
Ya cidden ben koç birincisini boşa attım.
Bir şey söyleyeceğim, o niye vurmadı oraya?
Sen yanlış attın.
Nasıl yanlış? Adamın dibine attım, daha ne yapayım?
Tamam da silahşörü atmadın ki tam olarak. Olmadı abi.
Ya daha oraya nasıl atayım ya?
Yalnız benim internet gitmese almıştım bu arada.
Ya Cristiano gel.
Cristiano gel.
Heh.
Yine gitti, görmedin mi? Bak gidiyor sürekli.
Baba ben bir şey söyleyeceğim. Böyle alacaksan kalkıp çıkalım buradan.
Ya niye abi?
<laughs> Hadi lan. Onu öldür. Güzel.
O vurmaz. Güzel.
Ben oraya her türlü alacağım zaten Berk.
Peki efendim.
Sen için rahat olsun.
Barbarlar atacağını bildiğim için.
Yani.
Alan hasarıyla oynuyor.
Puh. O prens çok işimizi bozdu. O prens işimizi bozdu.
Kraliçeye artık birazcık.
Çok güzel. 2-3 at. 2-3 at. 2-3 at. Kraliçenin özelliğini falan aç. Heh. Şöyle azıcık yola gel kardeşim ya.
Evet. Özelliği çok kötü artık.
Oğlum onu al lan. Oğlum o da 2-3 vursun. Vurmasın.
Vur o.
Vurmasın.
Vur o.
Vurdu Allah belası vurdu.
Yalnız binici var değil mi sende?
Ne olduğunu söyleyemem. Açmadan içinde ne var bilemezsin kardeş.
Hayda.
Arkadaşlar çok sağlam girdim. Burada da alamazsak Allah kahretsin, alamadık harbiden.
162.
Lan oğlum kaybedeceğiz gibi ya. Lan kaybettik herhalde ya. Oğlum Cristiano gel. Hazırız.
Bir kere vur, bir kere vur.
Vuramaz, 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 vuramaz.
Bir kere vur ya. Allah kahretsin seni.
Cristiano gel. Hadi oğlum. Vur lan. Baba koydu mu? Baba koydu mu? Baba koydu mu? Bana onu söyleyin kardeş. İçmeyin kardeş.
Oğlum erkekliğiniz biter lan.
Ya tamam da.
He.
Şimdi bak ağlamıyorum.
Biliyoruz oğlum.
Ama çok önemli iki yerde internetim gitti.
He.
Bak cidden gitti.
Tamam hadi. O zaman arkadaşlar şimdi ben Berk'in bir cezasını çektirip geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, internetimiz sağ olsun, operatör ismi vermeyeceğim. Yenildim. İnternet yüzünden aslında yenildim. Ağlamıyorum ama sonuç olarak kaybettik. Alpay'a bu arada 12 tane dips yaptırmışım. Ben şınav yapacağım. O şekilde düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berk de cezasını çekti. Ne düşünüyorsun Berk şu an?
Yalnız yere değmesem iyiydi. Ben temizlik takıntısı olan biriyim. Evet. Diğer iki maçı alıp diğer iki cezayı Alpay'a çektireceğim. Bu kadar basit.
Evet arkadaşlar şimdi Goblinler vs iskeletler yapıyoruz. Ben burada ağır bir galibiyet alacağım derken oğlum videoya bir giriş yapalım değil mi?
Ben yine gitti bak, gördün. Yine gördün, gene gitti.
Ben ağlama be! Ben bakmıyorum. Ben fair play kuralları gereği ben VAR'a gidilmesini istiyorum şu an.
Da evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Ben VAR'a
VAR'a gidersek ben yani geçerim buradan.
Duracak bir durum. Evet, verdi.
Yok abi sen ne Galatasaray'mışsın?
Başta seni yok.
O dev iskelet almış. Bu bizim için atak demektir.
Atağa bak.
O onu alır herhalde. Oha.
Yani oraya hayatını bastı.
Cristiano gel. Cristiano gel.
Vur.
Lan oğlum o kuleye gitti mi? Vurdu mu o kuleye?
Vurdu.
Allah ben VAR'a gidilmesini istiyorum şu an.
Da evet, video yardımcı hakem uygulaması devrede. Şimdi pozisyonu o da izliyor.
Ben orada onun vurmadığını yemin edebilirim. Ben onun orada alanan orayı karşılamadığına yemin edebilirim.
Duvar itici itti onu.
Ben öyle düşünmüyorum. Ben şaibeli pozisyon diye değerlendirdim.
Bak böyle savunamam.
Oğlum 2-3 vurak bir şey yapmaz lan. Sakin ol. Sakin ol lan baba.
En başta böyle diyordun. Sonra gördük.
Allah'tan büyü yok da tomruk momruk. Oğlum bunlar iskelet mi?
İskelet ejderleri.
Yine bir şaibeli bir maçın içindeyiz.
Allah. <laughs> Bir de bana diyorsun ya ağlama diye.
Arkadaşlar ben bilseydim yavru ejder alırdım. O da yeşil. O da goblin.
Kanka iskelet ejderleri adı.
O da yavru goblin goblin ejderha. Goblin ejderha o da. Neyse bu kadar şey yapmaya gerek yok. Çirkef olmaya gerek yok. Çünkü burada misafir ağırlıyoruz. Kendimiz efendi olmamız derken misafirimiz efendi <laughs> olmuyor.
Basma oğlum. O goblin ne yaptı oraya?
Goblin'e bak kaç kilo aldı gördün mü?
<laughs> Harbi ya.
<laughs>
Hepsini indirdi sıra sıra.
Buradan ufak bir atağa çıkalım derken hayat kahreden haber geldi.
Yemezler. Onları al. Onu al oradan. Onu al oradan.
Allah kahretsin ya.
Allah ölecek bu lan size.
Bu oyun
Maçın kalite yerlerde şu an.
ağır bir mağlubiyet aldık gibi duruyor. Heh, çok güzel, çok güzel. Onu bir kapatın. Onu bir kapatın.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Çok güzel. Ben bu en büyük silahımı kullanamadım hiç. Oğlum ne oluyor? İki tarafı da mı alacaksın sen?
Allah ölecek bu lan size. Belli olmaz.
Şuraya gel. Şuraya gel. Cristiano gel. Heh. Yoksa ben mi alacağım? Hiç de ümidim yok biliyor musun bu maçtan? Ama arkadaşlar sizler için çarpışıyorum. Her like bir helal olsun Alpay Baba emmoğlu demek.
Yağmurlu.
Oğlum balon öleceğim. O balonun canı değilmiş lan, ben balonun canı sandım onu. Bak bir tane ölü, bir tane ölü. Nasıl iş yaptı?
Ya Alpay maça odaklansana.
Nasıl bir tane ölü iş yaptı bak orada hala iş yapıyor gördün mü?
<laughs> Allah Allah. Kanka sen hiç maça odaklanmıyorsun ki.
Baba nasıl maç odaklanmıyorum?
Yok Cristiano gel, yok Alpay'a like.
<laughs>
Biliyoruz oğlum.
Ben taktiğimi planlıyorum, sen
Baba taktik maktik yok baba. Bu hayatta sonunu düşünen kahraman olamaz.
o yenildin işte.
Neyse arkadaşlar ben bir cezamı çekip gelen.
Sigara içip gelem.
Arkadaşlar yine cezamızı çekeceğiz. Sağlık olsun.
Beter ol, beter ol.
Oğlum bunları
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
deme bize Rasim.
Beter ol.
İsterseniz
Arkadaşlar gazla çalışıyor. Pardon.
cezamıza geçelim.
Ne yapacaksın?
Başa gelen çekilir. Barfix çekeceğim.
Hadi bakalım çek o barfix'i.
Ama barfiks daha zor aynen.
Bir de arkadaşlar bugün sırt çalıştığım için biraz zorlandım ama 10 tane yine çıkardığımı düşünüyorum. Hepsi sizler için arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim isterseniz.
İnşallah 4. maçta da kazanırım da. Alpay yorgun musun kardeşim?
Baba ben hala zihnimdeyim. Yani
Nasıl olunuyor peki?
zihnin ne oğlum? Ben hala formdayım arkadaşlar.
O zaman Alpay'ı bu arada yine gitti.
Ama Adana form değil ha. <laughs> Mersin formu.
Oğlum.
Baba ben onu zaten savundum baba. Yani onu ağlayamazsın. Ne yapacaksın?
Ya tamam yok gidiyor <laughs> gidiyor işte bak.
Oraya ne ok mu atacaksın oraya?
Rezalet internet. Ağlama be! Wi-Fi sembolüyle oynuyorum. Şöyle bir emoji atayım ben. Bunu anlar mısın?
Bende de aynısından var.
Dev iskelet savundu.
Ben ne yapacağım oğlum buna?
Acımaz acımaz.
Biz Polat Alemdar'ı mı durduracağız? Ben bunu yapamam abi.
Balonu dağıt. Acımayın arkadaşlar. Acıma yetime.
Hayda arkadaşlar, Berk'in gerçek yüzü mü diyoruz buna?
<laughs> Acıma yetime.
Bu Berk'in gerçek yüzü mü şu an?
Acıma yetime arkadaşlar.
Ne oluyor?
Acımayın yetime. Bas.
Oğlum bu ne ya?
Beni çıldırtmayacaksınız. İşte böyle olur.
Bu ne oğlum?
Ha. Teşekkürler abi. Şöyle iskelet ejderleriyle alalım mı?
Bak normalde her zaman bir goblin çıkar, oradan hiç goblin çıkmadı, gördün mü? Sen burada bir olay mı yaptın?
Çıktı bir tane.
Sen burada bir şey mi yaptın?
Yo çıktı bir tane.
Bir tane çıktı arkadaşlar.
Şöyle yapsam ne yapabilirsin ki?
Şimdi bu iskelet ordusu çok bozuyor işi ya.
Ona vurduracağım mı sandın?
Yok abi yine bitti ya, yine bitti.
<laughs> Evet Alpay, seni yine şınava gönderelim. Bir de bana internet üzerinden laf atıyor. Ya diyorum bak benim damarıma basmayın abi.
Ben laf atmıyorum abicim.
Biliyoruz oğlum.
Benim damarıma basmayın abi. Böyle çıldırıyorum sonra. Neyse Alpay'ı biz tekrardan şınava gönderelim.
Yine olan bize oldu arkadaşlar.
Hadi kardeşim. Adanalı Spiderman.
Arkadaşlar yine ceza çektik. Ceza bize çıktı. Artık şaklaban olduk çünkü sabahtan beridir spor yapıyorum burada. O yüzden bir like'ınızı alırım arkadaşlar.
Sabahtan beri bana yeniliyor.
Evet arkadaşlar. Bugün de bu cezamızda şınav çıktı. Yani 3. cezamız.
12 şınav yalnız.
12 şınav. İsterse 50 şınav olsun, fark etmez. Alpay bu burada. Ümidi Zıbabo ben.
Best in the world.
<laughs> O zaman başlıyorum arkadaşlar.
Bas.
Bu cezamızı çektik. Göğüslerimiz gördüğünüz gibi pamplandı.
Böyle bir geliyorsun.
Göğsümü çek, bir şey olmaz. 30 yaş üstü dul kadınlar yaz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Benim için sanki sporda bir günümmüş gibi oldu. Berk bana yine koydu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında kardeşim?
İyi koyarım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu da güzel bir videonun da sonuna geldik.
Yürüyemiyorum şu an. Bacaklarım tutmuyor. Çok kötüyüm bugün.
Ama iyi koydun yine bu videoda. Vallahi billahi. Helal olsun, tebrik ederim.
Evet. Rica ederim. Katıldığı için ben katıldım daha doğrusu.
Ben
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Bu arada Mavi Bulvar'dayız. İkimizin de doğup büyüdüğü yer aslında bura, değil mi?
bizim bura bizim ya. Bura bizim.
Adana Mavi Bulvar. 20 yılımız geçti burada.
Yani aynen öyle. Baba.
Kasım Sacide Ener Ortaokul.
Evet. Duygulandınız.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.